Galatasaray sezonu Leroy Sane ve Victor Osimhen transferleriyle açtı. Ayrıca hiç de duracak gibi değiller. Her gün farklı bir transfer haberi çıkıyor. Bugün F C yirmi beşte Galatasaray yeni transferleriyle beraber neler yapacak ona bakacağız. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde neler olacak çok merak ediyorum. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi şu an Galatasaray'ın mevcut ilk on biri bu şekilde. Sadece Leroy Sane transferini ekledim. Diğer transferleri kendimiz yapacağız arkadaşlar. Onun dışında burada Icardi'yi falan da kullanabiliriz. Zaten birazdan Osimhen'i getireceğiz. Bu videoda bayağı detaylı Galatasaray hakkında konuşmayı düşünüyorum. Ben de bir Galatasaraylıyım. Bu arada yeni transferleri yapabilmek için şu an üç yüz milyon euro ekledim abi Galatasaray'a. Yapacağımız transferlerin ne kadar zor olacağını siz tahmin edin abi. F C yirmi beşte bile bu kadar para harcıyoruz. İlk öncelikle Victor Osimhen'i getireceğiz. Galatasaray Victor Osimhen'i seksen milyon euroya yakın bir paraya aldı. Ve ben de görmüş olduğunuz gibi Osimhen'e seksen milyonluk bir serbest kalma bedeli ekledim. Galatasaray'a ilk transfer ettiğimiz isim Osimhen oldu. Ve neredeyse bütçemizin yüz milyon eurosunu Osimhen transferini harcadık arkadaşlar. Hemen kadroya geliyoruz. İlk öncelikle Osimhen'i buraya yerleştiriyoruz. Şimdi rotasyonda bizim yedek kulübemizde Mauro Icardi kalacak. Gerçek hayata benzer bir rebuild yapmaya çalışıyorum. Onun dışında Morata kesin olarak gidecek abi. Osimhen indiği gibi direkt Morata ile bence sözleşme feshedilecek. Eski takımına geri gönderilecek. Biz de o Morata'yı takımdan gönderdik. Şimdi kaleci transferine geçelim. Galatasaray Ederson'la çok ciddi bir şekilde ilgileniyor. Direkt kendi elimizde bu transferi yapacağız. Muslera sonrası Ederson ve Ederson benim çok beğendiğim kalecilerden bir tanesidir abi. Galatasaraylılar Twitter'da özellikle görüyorum çok kötülüyorlar Ederson'u. Ayakları iyi, eli yok falan diyorlar ama abi sekiz yıldır kaç yıldır bu adam City'nin kalesinde, sadece ayakları iyi diye Pep Guardiola gibi bir insan, bir teknik direktör onu takımda tutmaz. Ederson transferini tamamladık ve ben Ederson'un Galatasaray'da çok işe yarayacağını düşünüyorum. Belki de siz bu videoyu izlerken bu transfer gerçekleşmiş olabilir. Gerçekleşmemiş de olabilir. Ama muhtemelen olacak. Biz de ona göre hareket ediyoruz. Sonraki transferimiz defans hattına olacak. Ve yine Manchester City'ye, Guardiola'nın yanına gideceğiz arkadaşlar. Akanji'yi alacağız. Galatasaray bir dahaki sezon en azından ilk on birde düzenli bir şekilde Abdülkerim'i düşünmüyor sanırım. E, haberler o yönde abi. Akanji de Manchester City'den ayrılacak. Guardiola takımı direkt yeniden yapıyor abi. City'de çok fena ayrılıklar var. Akanji de bunlardan bir tanesi ve ben gelirse çok sevinirim. Akanji'yi de seviyorum. Ederson'u da seviyorum. yirmi beş nokta altı milyon teklifimizi kabul ettiler ve Akanji transferiyle de başarıyla tamamladık. Tabii ki Galatasaray gerçek hayatta bu kadar bonservis ödemeyecek. Hem Ederson'a hem de Akanji'ye. Benim duyduğum rakamlar Ederson'a maksimum on milyon euro ödenecek. Akanji'ye de taş çatlasın on beş falan ödenir diye düşünüyorum abi. Yani bu kadar bonservis ödeyeceğini düşünmüyorum ama F C yirmi beşte çok fazla ödüyoruz maalesef. Akanji'yi de stopere yerleştirdik. Abi takım çok güzel oldu ve muhtemelen Galatasaray son olarak bir tane de orta saha transferi yapacak. Orta saha içinde üç tane aday var. Bunlardan bir tanesi imkansız ve Hakan Çalhanoğlu bence o. Özellikle son zamanlarda Fenerbahçe haberleri de çıktı. Hakan'ın ben Galatasaray'a geleceğini düşünmüyorum. Geriye iki tane adayımız kalıyor. Birisi İlkay, diğeri de Bissouma arkadaşlar ve Galatasaray Osimhen'e seksen milyon euro gibi yakın bir bonservis ödediği için Bissouma'yı bonservisiyle alamaz. Yani Tottenham muhtemelen yirmi yirmi beş milyon euroya yakın bonservis isteyecektir Bissouma için. Bu transferi daha zor görüyorum. Fakat İlkay Gündoğan bonservisini eline almış bir şekilde aramıza katılacak. Galatasaray'a transfer olacak. Hatta okuduğum haberlere göre Galatasaray gel dese İlkay ertesi gün takıma katılmaya hazır. Kendisinin de Galatasaraylı olduğunu biliyoruz. İlkay'ı transfer ettik. City'den üç tane transfer yaptık abi. Vallahi inanılmaz. Ben İlkay'ın Lemina yerine kullanılacağını düşünüyorum. Veya Torreira, Sara çok fazla rotasyona girebilir. İlkay bence çok iyi bir hamle olacak. Özellikle Hakan'dan daha çok işe yarayacağını düşünüyorum Galatasaray için bir Galatasaraylı olarak. İlkay'ı transfer ettik. Abi yedek kulübümüz de çok iyi. Bu arada gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde güzel bir başarı elde edebiliriz. Şuradan Cuesta'yı çıkartalım. Abdülkerim'i yerleştirelim. Günay da bizim kaleci yedeğimiz olacak. Onu da yerleştiriyoruz. Hatta Köln'ü de ilk on birde kullanabilirsiniz. Çünkü Jakobs'tan daha yüksek overall'a sahip. Yapacağımız tek bir iş kaldı. O da futbolcularımızın mevkisini değiştirmek. Sol kanatta Barış Alper Yılmaz'ı kullanacağımız için onu sol orta saha yapıyoruz. Ve Gabriel Sara'yı da ofansif orta sahada kullanacağımız için onu da ofansif orta saha yapıyoruz. Ve bu kadar. İşte Galatasaray'ın iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunda mücadele edeceği kadro. Muhtemelen mücadele edeceği kadro bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir kadro abi, takım <laughs> gerçekten çok iyi oldu. Ben inanamıyorum, hala şok içerisindeyim. Bu takım bakalım neler yapacak, göreceğiz. Evet, bakalım Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde özellikle neler yapacak. Şöyle Ocak ayına doğru simüle edelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Vallahi konuşmak istediğim birkaç şey var arkadaşlar. İlk öncelikle Galatasaray kurmuş olduğumuz takımı ben F C yirmi beşte kursam, herhangi bir video paylaşsam abi Galatasaray yeni sezonumuza bu kadroyla başlıyoruz. Ederson'u, Akanji'yi, İlkay'ı, Osimhen'i bonservisiyle transfer ettik desem yorumlara en az yirmi yirmi beş tane şu rebuild'leri gerçekçi yap, bir daha seni izlemem, şu rebuild işini gerçekçi yapın. En az yirmi tane yorum görürdüm abi böyle. Gerçekten artık şu gerçekçi rebuild isteklerini salın abi. Gerçekçilik kalmadı. Bak Orkun Beşiktaş olayı da aynı şekilde bence gerçekçi değil. Jhon Duran'ın kiralık olarak Fenerbahçe'ye gelmesi bile hiç gerçekçi değil. Osimhen'in aynı şekilde bonservisiyle Galatasaray'a gelmesi de gerçekçi değil. Abi bunlar artık olmaya başladı Süper Lig'de. Ee, bunu bir söylemek istedim. Bu bir cepte dursun. Onun dışında kendi açımdan bir şey söyleyeceğim. yüz bin aboneye çok az kaldı. Bir abone olup like atarsanız çok sevinirim vallahi. Çok iyi olur. Harika olur. Onun dışında üstünde görmüş olduğunuz forma eski sezonun formasına ait. Bu formanın arkasında Icardi yazıyor. Ben bu formayı aldığımda bir hafta sonra Osimhen gelmişti. Yeni sezon forması alacağım ama biraz daha beklemek istiyorum abi. Galatasaray'ın kimleri getireceğine bir bakmak istiyorum. Ona göre ya Osimhen ya Leroy Sané. Bu ikisinden birinin formasını alacağım. Sané'yi çok severim. İnanılmaz severim. Harika bir futbolcudur benim gözümde. City zamanında oturup kitlenip Sané maçlarını ciddi takip etmişliğim var. Osimhen formam da yok. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir tane beyaz forma alacağım bu sezon. Ona kararlıyım ama Osimhen mi yazdırsam, Leroy Sané mi yazdırsam Çok arada kaldım bu arada arkadaşlar. Sizin de fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Bu arada Osimhen sakatlanmış. <laughs> Abi şaka gibi City maçından sonra Osimhen sakatlanmış. Hemen bakalım. Abdominal gerilme. yüzde yüz iyileşme hızı üç gün. Tamam, ufak bir sakatlık. Bu arada City'den o kadar isim aldık abi. iki iki berabere kaldık. Haydi bakalım Ocak ayının ortalarına doğru simülasyonumuza geçelim. Galatasaray'ın kurduğu kadro biraz korkutucu oldu. Yani ben Galatasaraylı olmasam kadrodan gerçekten korkardım. Onun dışında Fenerbahçe'nin transferlerini de takip ediyorum. Fenerbahçe'de fena bir takım kurmuyor. Birkaç tane or- bir, bir tane orta saha alsa, bir tane kaliteli bir kanat alsa gerçekten Fenerbahçe'nin kadrosu da çok korkutucu oluyor. Beşiktaş'ın birkaç transfere daha ihtiyacı var, yalan yok. Ee, evet Orkun çok iyi bir transferdi. Abraham aynı şekilde iyi bir transferdi ama bence kanatları çok sıkıntılı yine Beşiktaş'ın. Orta sahaya güzel bir altı numara almaları şart. Defans hattına hiç güvenmiyorum. Paulista, Emirhan Topçu ikilisine ben şahsen güvenmiyorum. Bir tane de en azından stoper alabilir Beşiktaş. Onlar da çok iyi bir kadro kurmaya e, doğru gidiyorlar. Tabii ki kalan transferlere bağlı. Şu anlık bir şey diyemiyorum. Bu videoyu izlediğinizde e, yirmi ayın şu an yirmi bir Temmuz arkadaşlar. Yani gider Beşiktaş efsane isimler transfer eder. Gerisini bilemem de şampiyonluktan bir tık uzak Beşiktaş ama güzel bir yapılanmadalar. Onu size söyleyeyim. Kendi şahsi yorumum. Belki de birkaç sezon içinde yeniden şampiyonluk görebilir Beşiktaş taraftarları ama dediğim gibi biraz yapılanma şart arkadaşlar. Yani yavaş yavaş gitmek şart. Sabır, sabır biraz önemli. Beşiktaş gidip masraf yapsa, yıldız alsa şampiyonluk işi daha çok zorlaşır. Şu an güzel bir yatırım var. Bu arada Morata bize gol attı lan. Adamı serbest bıraktık, gönderdik takımdan. Şampiyonlar Ligi'nde geldi. Maçın oyuncusu seçilmiş. Belki de iki gol attı. Şu an iyi gidiyoruz bu arada. Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem ligde fena değiliz. Sané'nin fotoğrafını çok görüyorum özellikle maçın oyuncusu kısmından. Bu arada Icardi oynuyor düzenli bir şekilde. Umarım sakatlıktan sonra simülasyon saçmalamamıştır ki Sivas beraberliği falan derken büyük ihtimalle Icardi oynuyor ya şu an. Atletico Madrid maçından anlarız. Barış Alper maçın oyuncusu seçildi. Güzel. Şuraya bir bakacağım. Abi evet, görmüş olduğunuz gibi Osimhen on üç maça çıkarken Icardi on dört maça çıkmış. on birde golü var. Ne yapacağız? Bir futbolcu sakatlık yaşadıktan sonra simülasyon biraz çıldırıyor. Kafayı yiyor arkadaşlar. O yüzden birkaç maç kendi elinde simüle edeyim. E, Trabzonspor'u üç bir yendik. Bir de şu Kayseri maçını simüle edelim arkadaşlar. iki bir yendik. Güzel. Bunu mecburen yaptım çünkü simülasyon sak- bir futbolcu sakatlık yaşadıktan sonra saçmalıyor abi. Orada Icardi'yi bile değil, gidip Ahmet Kutucu'yu bile santraforda oynatabilirdi. O yüzden bir kadroyu kafasına kazıdım abi simülasyonun. Bakalım Osimhen'i oynatacak mı? Umarım oynatır ya. Yani Icardi'den daha iyi simülasyon performansı var e, Osimhen'in. O yüzden oynaması bizim için çok değerli. Hatay'ı deplasmanda yendik üç sıfır. Hatay küme düştü aslında ama yani ligi çok ayarlamadım. Yeni transferleri ekledim. Takımları ayarlamadım. Yalan yok. Çünkü şu an bizim amacımız Galatasaray'la Şampiyonlar Ligi'nde başarı elde etmek abi. Ligde başarı gelir diye düşünüyorum. Yani özellikle F C yirmi beş açısından ligde şampiyonluk simülasyon performansı iyi futbolcular dolu olduğu için Galatasaray kadrosu daha basit oluyor.
Bu arada Fenerbahçe'de es geçmemek lazım tabii. Onlarda da hem En-Nesyri hem Talisca mükemmel simülasyon performansına sahip isimler. Bayern deplasmanı var. Şampiyonlar Ligi'nin son maçı Bayern Münih deplasmanda yendik. Bitti. Şampiyonlar Ligi'ni tamamladık arkadaşlar. Ocak ayına sonuna geldik. Bakalım ne alemdeyiz ligde. kırk dokuz puanla lideriz. Fenerbahçe ile aramızda yalnızca üç puan var. Dediğim gibi bak yani iki takımın da simülasyon performansı iyi olan oyuncular var. Ziraat Türkiye Kupası'ndan elenmişiz lan. Pendik Spor elemiş bizi, finale kalmışlar. Onun dışında Şampiyonlar Ligi'nde de lig etabını üçüncü sırada bitirmişiz. Mükemmel bir başarı. Gerçekten Galatasaray bunu gerçek hayatta başarabilirse çok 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 iyi olur. Güzel abi, son on altı turuna geçeceğiz. Hatta lig biraz sürpriz olsun çünkü çok yakın karşılaşmalar var abi. Biz sadece Şampiyonlar Ligi maçlarımızı simüle edelim. Ligi en sonunda hep beraber görelim. Şampiyonlar Ligi son altı turunda rakibimiz Celtic oldu abi. Şansa bakar mısınız? İnanılmaz basit bir kura çektik. Abi lütfen gerçek hayatta şöyle şeyler olsun. Basit kuralar gelsin vallahi Şampiyonlar Ligi'nde ya. İlk maçımız deplasmanda simüle ettik ve dört sıfır kazandık. Abi çok basit olacak. İçerideki maçta beş gol yemediğimiz sürece Celtic'i eleyeceğiz abi. Barış Alper kırmızı kart cezalısı. Allah'tan yedek kulübemiz iyi olduğu için sol kanatta e, Yunus'u kullanabiliriz. Hiçbir sıkıntımız yok. Hemen bu maçı da hızlı simüle ettik. Celtic'i basit bir şekilde eleyeceğiz abi. iki sıfır. Burada da yani toplam altı sıfır skorla Celtic turnuvaya veda ediyor. Üst tura geçiyoruz. Acaba çeyrek finalde rakibimiz kim olacak arkadaşlar? Abi hayır ya. Manchester City ile eşleşmişiz. Leipzig gelseydi bari. İlk maçımız içeride, evimizde. Abi Osimhen, onların Haaland'ı varsa bizim Osimhen'imiz var. İlkay'ımız, Akanji'miz, Ederson'umuz bizde. Abi City'nin yarısı bizde zaten. Hadi oğlum. Haydi oğlum. iki iki berabere kaldık. İçeride. Lan İlkay. Lan İlkay. Kırmızı kart görmüş abi İlkay. Deplasmandaki maça geldik. İlkay Gündoğan olmadan bu maça çıkacağız. Allah'tan yedek kulübemizde Lemina var arkadaşlar. Lemina da oynayabilir tabii ki. Berkan'ı yedek kulübesine alalım. Abi zor. Kritik bir maç ve zor bir maç. City deplasmanı. Geliyor mu? Üst tur geliyor mu? iki bir. Vallahi geliyor. Torreira ve Gabriel Sara'nın attığı gollerle Manchester City'yi eliyoruz abi. Bir üst tura yükseliyoruz. Güzel oldu. City'ye bay bay dedik. Leipzig elenmiş. Paris elenmiş. Arsenal elenmiş. Yarı finalde rakibimiz Barcelona olmuş. Abi turnuvaya veda ettiğimiz yer olabilir. İlk maç deplasmanda herhangi bir kırmızı kart cezalımız yok. Her şey olabilir bu arada ya. Vallahi her şey olabilir. Haydi Galatasaray, haydi sıfır sıfır berabere kaldık. Diğer maç içeride olacak. Hiçbir şekilde kesme yapmadan da bu maça geçelim. Şimdi maçları ayarlıyor, iki üç kez simüle ediyor falan diyenler olacaktır. Direkt normal iç saha maçına geçelim arkadaşlar. Hiçbir şeye dokunmuyorum. Görmüş olduğunuz gibi sizlerle beraber simüle ediyoruz. Ligde ne durumdayız bakmadım. Hiç bilmiyorum ve Sivas'la berabere kaldık. Ee, ilk maçta da berabere kalmıştık Sivasspor'la. Neyse önemli değil. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale gelmişiz abi. Şu an lig benim için çok önemli değil. Abi sağ tarafa bakmayın sakın. Leroy Sané kırmızı kart cezalısı.
Abi yapma kardeşim şunu ya. En ihtiyacımız olduğu maç ya. Bari finalde görseydin. Yunus Akgün'ü oynatacağız sağ tarafta. Sırıtmaz ama Leroy Sané'yi isterdim bu maç. İkinci maç. Haydi oğlum. Barcelona'yı eleyebiliriz. Hayır. Buraya kadar. Vallahi buraya kadar. Yine iyi bile geldik. Ve Şampiyonlar Ligi'ne maalesef yarı finalde veda ettik arkadaşlar. Bir Galatasaraylı olarak yarı finale kadar kalsam tabii ki final görmek isterdim ama bu da çok büyük gurur verici başarı. Ayrıca dandik de bir takıma elenmedik abi. Barcelona'yı, Lamine Yamal'lı Barcelona'ya elendik yani. Okey, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şimdi ligin sonuna geçelim. Bakalım ligde şampiyon olabilecek miyiz arkadaşlar? İki maçımız kaldı. Trabzonspor'u deplasmanda yendik. İçeride Kayserispor maçı var. Berabere kalıyoruz. Vallahi berabere kalıyoruz. Yani Fenerbahçe bütün maçlarını kazandıysa eğer bizi şu an geçmiş durumdalar. Onu size söyleyeyim. Göztepe deplasmanı son maç dört bir mi geldi? Yok, iki bir kazandık. Acaba şampiyonluk geldi mi? Bir maç daha var lan. Vallahi bir tane de Başakşehir maçı var. Haftanın takımını gördük. Birazdan da sezonun takımını görürüz. Başakşehir maçını da bitirelim. Sezonun takımında En-Nesyri ve Talisca var. Ve sezonun kalecisi Livakovic seçilmiş. Abi çok korkuyorum ya. Kim kim kazandı bu ligi? Kim şampiyon oldu? Biz şampiyonuz. seksen üç puanla Galatasaray şampiyon. Güzel. Vallahi çok korktum ya. Ziraat Türkiye Kupası'nı Erzurumspor kazanmış. Erzurumlara selam olsun. Şampiyonlar Ligi'nde bizi eleyen Barcelona kazanmış. Gururdur. Vallahi bizim için gururdur. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı kadrosunun da en golcü oyuncusu Victor Osimhen. yirmi dokuz gol dört asist. Şampiyonlar Ligi'nde altı golü var. Leroy Sané yirmi bir gol on asist. Keşke Barcelona maçında bizimle olsaydı. İlkay on yedi gol on bir asist. Bu da mükemmel performans. Hiç beklemiyordum. Gabriel Sara on dört gol yedi asist. Icardi on üç gol üç asist. Barış Alper on gol sıfır asist. Torreira da yedi gol yedi asist yapmış. Bence performanslar muazzam. Özellikle İlkay'ın performansına hayran kaldım. Son bir şey daha test etmek istiyorum. Yeni sezonumuza geçelim. Bütün futbolcularımızı ilk on birimizi transfer listesine ekleyelim. Bakalım hangi takımlardan teklif gelecek. İkinci sezona geçtik. Hemen en yüksek overall'lı futbolcusu, futbolcularımızı transfer listesine ekliyoruz. Bakalım F C yirmi beşte Galatasaray'ın yeni futbolcularına kimlerden teklif gelecek? Hangi teklifleri kabul ederdiniz? Yorumlara yazacaksınız abi. Ben de hemen kendi fikirlerimi söyleyeceğim. İlk teklif Leroy Sané'ye geldi. Southampton'dan bir teklif var. Bunu kabul etmeyiz abi. Gabriel Sara'yı da Bournemouth istiyor. Davinson'a P S V'den teklif geldi. Kötü bunlar. Şimdi de Ederson'a bir teklif geldi. Sporting istiyor. Fena bir teklif değil. Akanji Ipswich istiyor. Yunus Akgün'e Wolfsburg'dan teklif var. Barış Alper Yılmaz'ı da Fenerbahçe istiyor. Bir diğer teklif Icardi'ye geldi. Arabistan'dan teklif var. Bir takas teklifi yapmışlar ama muhtemelen otuz milyona yakın para ödeyebilirler Icardi için. Ederson'u Bournemouth istiyor. Lemina'ya Porto'dan bir teklif var. Abdülkerim'i Leicester istiyor. Zaniolo'yu Lecce'den istiyorlar. Derrick Köhn'e de hem Beşiktaş'tan hem de Nice'ten teklif var. Valla bayağı bir bekledim ama İlkay'a ve Osimhen'e teklif gelmedi arkadaşlar. Gelen teklifler sadece bu kadardı. Ederson'u Real Madrid de istiyor.
Gelen hangi teklifi kabul ederdiniz? Yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Videoyu buraya kadar izleyip hala abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu sizlerden tam iki bin like bekliyorum. Ve bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu an ekranda çıkan videoya tıklayarak bir başka rebuild videomu izleyebilirsiniz.